Özgür Özel'i Rasim bu kadar methedince ben eyvah dedim. Ne oluyoruz?
Ha bu arada AK Parti medyası da çok ciddi methediyor.
Abi ona geleceğim. A Haber, A Haber Mutluluk kanalı başta olmak üzere müthiş bir Özgür Özel seviciliği başladı.
Abdülkadir Selvi'nin yazısı da var bugün.
Özgür Özel liderciliği başladı. Dilerim Özgür Özel bu oyunun farkına varır. Varacağına da eminim. Çünkü bunlar birini methediyorsa, bunlar birisine iyi diyorsa o adam kendine çok dikkat etmeli.
Evet arkadaşlar, bir haftadır videolarımızı beğenin, paylaşın demiyoruz. Abonelikleri kontrol edin, belki abonelikten çıkmış olabilirsiniz de demiyoruz. Maalesef siz de beğenmiyorsunuz. Demek ki sürekli demek lazım, sürekli hatırlatmak lazım. Ben hatırlatmak istemiyorum ama yani beğeniler beş binlerden şu an iki bin beş yüzlere kadar düştü. Hatırlatmak mı gerekiyor? Yani ilginç. Bu arada abonelikten çıkan arkadaşlar var. Kendi isteğiyle gidenler hariç bir de çıkartılanlar var. Onlar niye çıkartılıyor onu da bilmiyorum. Spamdan olabilir. Bir kontrol edin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz haberler gelsin. Zamcıkçı geldi zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisinizin zamcığıyla başlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Biliyorsunuz sosyalleşiyorduk. Lokantalara, kafelere gidiyorduk. Gerek arkadaşlarımızla erkek erkeğe, kız kıza, gerekse manitamızla veya manita olma yolunda ilerleyen flörtümüzle kafelerde çay içiyor, kahve içiyorduk. Göz göze bakışıyorduk. Arada el ele tutuşuyorduk. <sighs> Hey gidi günler.
Senetler gününde ödenmezse kızı geri alırım, bilmiş olasın ha.
Senetlerin hepsi ödenene kadar malın mülkiyeti babasına, kullanma hakkı kocasına aittir. Malı da ben kullanacağım ama.
Eskilere gittik. <laughs> Neyse. <laughs> Müslüm Baba, Orhan Baba. Oğlum habere geri dön. <laughs> Yani. Ya lokantalara ve kafelere vergi zamcığı gelmiş. <laughs> Anam bacım he. Yüzde sekizden yüzde ona çıkmış. Yüzde on sekizden de yüzde yirmiye çıkmış he. Yüzde sekiz geçirirken yüzde on geçirecek. Yüzde on sekiz geçirirken de yüzde yirmi geçirecek. Olay bu arkadaşlar. Tabii herkes eleştirir. Yerden yere vuruyor. Ulan sosyalleşmeyelim mi? Allah belanızı versin falan. Bir dakika oğlum, bir dakika ya. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bak burada Tanrı Tayyip alttan subliminal bir mesaj veriyor. Önceden manitayı alıyordun. Kafeye, lokantaya biraz üst düzey, biraz alt düzey bir yerlere götürüyordun. Bir yemek yediriyordun, bir çay kahve içiriyordun. Kaç paraya patlıyordu? En az bin liralık oluyordun değil mi? Bin lira ne şu anda? Çerez parası. iki bin lira, üç bin lira oluyordu. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Bu zamcıklar ister istemez belimizi bükecek ve biz kafelere, restoranlara gitmeyeceğiz. Yemeği evimizde pişireceğiz. Beraber sosyalleşeceğiz. Kahvemizi evimizde yapacağız. Çayımızı yapacağız. Tabii. Netflix açacağız. Romantik bir film. Bu film eşliğinde masrafı düşüreceğiz. Daha güzel romantik dakikalar. Tabii. Ey yavrum ey. <laughs> Ya oğlum olayı böyle değerlendirin lan. Manyak mısınız? Allah'a. Bak, olumlu yönünden baktığın zaman nasıl oldu? Harika oldu. Ne diyoruz? Allah senden razı olsun Tayyip amca. Heh. Olumsuz yönden baktığımız zaman da ne diyoruz? Ben diyemem. Silivri'nin yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan. Orasını size bırakıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Mehmet Şimşek bir paylaşım yapmış, demiş ki vergi kaçıranlara büyük darbe vuruyoruz. He, maliyeyi salmış sokağa, oraya gidin dükkanları denetleyin. Tükan tükan geziyorlar, post cihazlarını inceliyorlar falan. Efendim şöyle bir baktık, Kemal Kılıçdaroğlu'nun beşli çete dediği Erdoğan'ın beşli iş adamları. <laughs> on sekiz yılda ne kadar vergisi silinmiş? Hazır olun. iki yüz yirmi milyar dolar. Evet arkadaşlar. Bizim Mehmet Şimşek işte Erdoğan'ın beşlisinin iki yüz yirmi milyar dolarlık vergisi siliniyor. Gıkı çıkmıyor. Gitmiş dükkan dükkan gezmiş. Acaba vergi kaçıran var mı yok mu? Denetleyin. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Ya, ne diyeceğim? Baba ne diyeceğim? Gazetecinin biri de Seydişehir mi? Seydişehir yazıyor. Yol kenarındaki bir kafeye girmiş. Bir kahve mi içmişler, çay mı içmişler? Neyse yüz yirmi lira. Fiş istemiş. Fişte gübre yazıyor. <laughs> Adam fişi paylaşmış.
Demiş ki işte burası A K P'li Seydi şehir mi? Se- Seyitli bir şey işte. Belediye başkanı bilmem şunun kafesi. İşte bana vermiş olduğu kahve içtim, karşılığındaki fiş. Gübre yazıyor, K D V sıfır. He. İşte bunu sosyal medyada paylaşıyor. İyi de kardeş yani belki adamlar sana gübre içirdiler. Nereden biliyorsun? <laughs> Yani sonuçta olur mu? Olur yani. Ya burası Türkiye. Ondan dolayı belki K D V'si yoktur. Tabii anında dönüş yapmış belediye başkanı. Biz bölgede vergi rekortmeniyiz. Bu kafenin yanında benim gübre e, işletmem var. Kafedeki post cihazı bozulunca oradaki post cihazını arkadaşlar kullanmışlar. Bundan dolayı da böyle bir hata olmuş. Özür diliyoruz. Şirket adına, şirketin sahibi olarak özür diliyorum ben diyor. İşte bu gazeteci de bu olayı paylaşıyor. Ben burada vergi rekortmeniyim diyor. Yalan gerçek. Haberi doğru bir şekilde aktaralım. Hak yemeyelim. Tamam, kimsenin hakkı kimseye geçmesin. A K P'li de olsa insan insandır. Da <laughs> Erdoğan diyor ya, <laughs> Kürt de olsa insandır. <laughs> Ya biz bu ülkede neler yaşadık ya. Gerçekten ya. Ya ne? <laughs> Oh. Neyse. Şöyle yapıyorlar ya. Neydi o? Viski içerken içinde de buz oluyor. Böyle dörtgen bardak. Ee, öyle. Ee, bir de ağızda şöyle. Elde de pro. Götür. He. Ne oldu? Hava attım. Gören dedi ki ola bu kesin zengin. Halbuki aç köpek, fakir.
Ay götüm.
Evet arkadaşlar, sayın saygıdeğer, bir o kadar da hayırsever ulu kurdumuz, başbuğumuz, avumuz Devlet Bahçeli'mizden herkese kötü haber var. Sıkı durun. Devlet Bahçeli diyor ki
Bir müjde vermek istiyorum. Sarmalık kıyılmış tütünden aldığımız özel tüketim vergisini tütün cinsine göre farklılaştırmak.
Cumhur İttifakı ilelebet devam edecektir. Kötü haber bu. Sevinebilirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu ne demek oluyor? Belediye seçimlerinde sandığa gömüldüler. Genel seçimlerde de gömülecekler. Hadi bakalım. Hep beraber devam edin. Efendim, düne kadar Mehmet Şimşek'e Demediğini bırakmayan, yerel halk üzerinden Mehmet Şimşek'i vuran Devlet Bahçeli dün Erdoğan'la bir araya geldi. Erdoğan'la bir araya geldikten sonra Mehmet Şimşek'e sahip çıktı. Vay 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 vay. Acaba ne konuştular? Bunun yanı sıra Fatih Erbakan'a yükleniyor. Soyadının ağırlığını taşıyamıyor, kimlere hizmet ettiği belli değil. üç beş belediye için yaptıklarına bak, halkımız bunun da hesabını soracaktır falan filan. Tabii oradan İmamoğlu'na vuruyor. İmamoğlu C N N'e konuşmuş. Ee, orada Hamas'a terör örgütü demiş. Yapmış olduğu saldırıyı doğru bulmuyorum demiş. İşte P K K'ya terör örgütü diyemiyormuş da e, Hamas'a diyormuş falan. Bu kime hizmet ediyor falan filan. Ya kardeş, Hamas bir terör örgütüdür. Tamam. Hamas Netanyahu tarafından iki bin on sekizlerde, iki bin on yedilerde besletilen, büyütülen, hatta burada haberlerini de yaptım. Sen daha iyi bilirsin Devlet Bahçeli. Maddi yönden de kendi meclisinden para vermemiz lazım, büyütmemiz lazım, onları desteklememiz lazım denilen bir terör örgütüdür. Tamam mı? Yani bu örgütü destekleyen Netanyahu'nun, yani İsrail'in başkanının kendisidir. Kendisi büyüttü, kendisi besledi. Kendi ülkenizde bu Adnan Oktar Hocişko'nun da söylediği gibi gerekirse bin kişiye birer milyon dolar para yatırırsın hesaplarına, oradan bir saldırı yaparsın, ne olur? Büyük bir savaşı başlatırsın. Diyor Adnan Oktar'ın kendisi de. Ve ne oluyor abi? Aa, bir bakıyoruz festival var sözde. E, festivale Hamas saldırıyor. Sivilleri vuruyor ve İsrail'de karşılık veriyor. Kim şimdi terör örgütü? Kim değil? Otur düşün. Ama siz siyasal İslamcılar olduğunuz için olmazsa olmaz bu din anlayışınız ki içi boş, içini dolduramıyorsunuz hiçbir şekilde ve her geçen gün ülkenizi, yani Türkiye'deki yaşayan insanları tamamen o inandığınız Allah Allah deyip yedi yirmi dört namaz kılıp biz dindarız dediğiniz o İslam dininden uzaklaştırıyorsunuz. İçi boş din anlayışınızın getirmiş olduğu bir şey bu Hamas. Yani Hamas bir terör örgütüdür. Bitti, bu kadar basit ve net. Yarın öbürsü gün tamamen köşeye sıkış. Tamamen senin boğazına binsinler. Sen de aynısını söyleyeceksin. Mısır'da öyle olmadı mı kardeşim? Müslüman kardeşleri desteklemediniz mi? Desteklediniz. E, ne oldu? Sisi ne diyordu Müslüman kardeşlere? Terörist diyordu. Terör örgütü diyordu. Siz ne diyordunuz? Onlar bizim kardeşimiz, İslam'ın son yaverleri mi, neferleri mi bir şeyler söylüyordunuz. İşin sonunda ne oldu? Kardeşim Sisi oldu. Müslüman kardeşler ne oldu? Terörist oldu. Burada da aynısı olacak. Burada da aynısı olacak. Lan adam İsrail'in Dışişleri Bakanı çıktı dedi ki sen git Kurtuluş, Diriliş Ertuğrul izle. Kurtuluş Osman izle dedi ya. Sen işine bak dedi ya bizimkine. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz abi? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Sen git dedi kumda dedi kale yap dedi. <laughs> Allah aşkına. Bir de diyor Osmanlı'yı kuracakmış da Gaz, Gazze'yi alacakmış da tev de dedi, bunu da dedi. <laughs> Ya. İyi demiş İmamoğlu. Hamas terör örgütüdür. <laughs> Arkadaş ya. Peki arkadaşlar, sizce Hamas terör örgütü müdür? Düşüncelerinizi yazarsanız seviniriz.
Bu niye bakmıyorsun bu telefona? Allah'ın kitabı olmayan.
Allah belanı.
Telefonu verdi seni. Gelme. Gelme gelme. Yiyelim ondan sonra bok yiyen gelme hani karı.
Efendim İstanbul Esenyurt'ta eskort pazarlığı kanlı bitti. Abi kardeş fantazi yapmak için eve eskort çağırmış. Şimdi iki erkek bir kadın çağırıyorsa e bunların niyeti grup yapmaktır. Yani öyle düşünürsek. Tabii internetten seçtikleri kadın eve gelen kadın olmayınca biz internetten bu kadını istedik, eve sen geldin. Biz bu parayı vermeyiz demişler. Bunun üzerine eskort kadın da arkadaşlarını çağırmış. Esenyurt'ta e, bir siteyi gösteriyor ama sitede bayağı büyük bir site, otuz katlı bir site. otuzuncu katta mı artık kaçıncı katta dövüştüler bilmiyoruz. Bunlar birbirine girmişler kardeş. He. Eskortlarla iki abi kardeş <laughs> eskortlarla mücadele ediyorlar. Siz bize yanlış karayı gönderdiniz. Bu parayı vermeyiz. E ne oluyor? İşin sonunda olan eve eskort çağıran abi kardeşi oluyor. Abi kardeşini bıçaklıyor, şah damarından öldürüyor. Yani şimdi tam iş üstünde bir hayal kurmuşsun. Hakkın rahmetine kavuşmuşsun. Yani öbür tarafta ne olacak? Düşünsene yani. Sen bir an o, o halde öldün, öbür tarafta Münker Nekir melekleri gelecek. Rabbin kim diyecek? Kitabın ne diyecek? Sen diyeceksin eskort, eskort, eskort. Hayal alemi, hayal dünyası. <sighs> Atın bunu cehenneme. <laughs> Ya abi kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Hala bu tarz muhabbetler var ya. La oğlum ya bu, bu nedir abi gerçekten ya? Ya bırakın böyle saçmalıkları ya. Ya, ya nasıl buna cesaret edebiliyorsunuz? La oğlum biraz aklınızı başınıza alın, biraz sosyalleşin ya. Ya İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsun. Babacığım sokak eskort dolu ya. Çık sokağa elini sallasan ellisi ya. Allah Allah. Bir iki üç tane mekana gör bakayım ya. Neler neler ya. Ya ne ediyor belirsiz tanımadığınız insanları evinize davet ediyorsunuz. Ulan kadın soksa bıçağı orada gebertse ikinizi birden. Gerek kalmamış, birbirinizi gebertmişsiniz de ya.
Ya nasıl güvenebiliyorsunuz? Gerçekten sizi anlamıyorum ya. Nasıl buna cesaret edebiliyorsunuz? Ondan sonra da al. Kardeşini öldürdü. Ne oldu? Bir de pazarlık yapıyor. Zevkin pazarlığı mı olur lan? <laughs> Allah. Gelmedi gelmedi. Ablam sen yanlış kadınsın. Biz de doğru kadını gönderin. Ne var? O da, o da emekçi sonuçta. Belki iş üstünde. Mesaiye kalmıştır. Ya bununla idare et işte ya. <laughs> Arkadaş. Allah Allah. Bak burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Arkadaşlarını çağırdı. Arkadaşlarıyla beraber kavga çıkmış içeride. Yani bu ne demek oluyor? Yarın öbürsü gün ola ki eve eskort meskort bir şey çağırdığınızda hanımefendi iş, içeride hizmet verirken dışarıda da arkadaşları onu bekliyor demektir. Tamam mı? Yani herhangi olumsuz bir durumda evi basacaklar veya oteli artık nerede kalıyorsan ağzına tırıklayacaklar demektir. Ona göre hani sipariş verirken ona göre sipariş ver. Bu haberin altında da böyle bir detay var. Anlamak isteyenlere. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı konu konuyu açtı. İntegrali mi kaldırmış? Neyi? Yeni bir müfredat açıklamış. Pek ilgilenmedim. Çok da talaşmaydı. Eğitim mi var lan bu ülkede? Müfredatıyla ilgileneceğiz. Fatih Altaylı Arşimed'in de gerisine gideriz. Bilmem şunun da gerisine gideriz diyor.
Bir milli eğitim müfredatındaki matematikten sen integrali çıkartıyorsan eğer, integral artık müfredatta olmayacak diyorsan, öğrencilere integral öğretilmeyecek diyorsan, bu ne demektir biliyor musun? Hani diyorlar ya Türkiye'yi orta çağ karanlığına götürmek istiyorlar diye, bu onun da gerisidir. Niye? İntegrali kim buldu biliyor musun? Arşimet. Arşimet'in döneminin matematiğinin gerisine gitmektir integral. Newton'un zaten gerisine gitmişsin de Arşimet'in de gerisine. Milattan önceye gidiyorsun artık. Yani Türkiye'yi milattan öncesinin karanlığına götürmek isteyen bir zihniyet ancak integrali matematikten çıkarır. Yahu kardeşim, bir integral bilmeden kim mühendis olacak? Bunu nerede öğreteceksin? Kime öğreteceksin? Yani çocuk üniversiteye girecek, mühendislik öğreteceksin, integral bilmeyecek. Ve sen ona on dokuz yirmi yaşında integral öğretmeye kalkışacaksın. Dünyanın iki bin senedir bildiği bir şeyi sen diyeceksin ki siz öğrenmeyin arkadaşlar, gerek yok. Niye? Çünkü bu toplumu köleleştirmek istiyorsan, bu milleti köleleştirmek istiyorsan, bu milleti inim inim inletmek istiyorsan, bu milleti dünyanın büyük uluslarının eşeği yapmak istiyorsan, o zaman milli eğitimden integrali çıkarırsın kardeşim. Ha, Milli Eğitim Bakanı diyor ki ben integral bilmiyorum. Sen bilmeyebilirsin. Zaten senin bir şey bilmediğin kabak gibi ortada. Eğer bir şey biliyor olsaydın milli eğitimde integrali çıkarmazdın. Ve bu kafadaki birine Türk milli eğitimi emanet ediliyor. Yazıktır, günahtır. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Allah aşkına. Hadi benimki büyüdü. Bunları bilerek Bildi, bilebildiği hiç olmazsa. Ya gelecek kuşaklar ne bilecek kardeşim? Ey Milli Eğitim Bakanı, herkes senin torunun da bilmeyecek bunu. Senin torunun çocuğu da bilmeyecek. Ha diyorsanız ki ya biz zaten mühim değil, biz çocuklarımızı Avrupa'da okutuyoruz. Bizde para bok, biz zenginiz zaten. Biz artık Türkiye'nin bütün imkanlarına yararlandık. Bizim çocuklarımız bu ülkede okumuyor ki, sizin çocuklarınızı biz bu ülkede okutuyoruz diyorlar eğer ve sizin çocuklarınız köle olacak, bizim çocuklarımız dışarıda okuyup gelip onlara efendilik gelecek diyorsanız doğru, integrali çıkarın. Ama bu ülkede kimin köle kimin efendi olacağına siz karar vermeyeceksiniz kardeşim. Bu ülkenin gençleri kimin köle olup kimin köle olmayacağına gençler karar verecek. O yüzden bu milli eğitimden çekin elinizi. Orta çağ karanlığının da gerisine bizi sürüklemeye kalkışmayın. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Hepimizin çocuğu var ya. Hakikaten diliyorum.
Yok efendim mühendis yetişmez, şu yetişmez. La sanki yetişiyor da. Anasını satayım. He, sanki yetişiyor da. Ne müteahhitin müteahhit, ne mühendisin müte- mühendis. Sanki doğru düzgün eğitim var da. Yok efendim şunu kaldırırsak çağ dışılık olur, bilmem ne ülkelerin kölesi oluruz. Lan zaten kölesi olmuşuz. Zaten kölesi olmuşuz. Fatih Altaylı. Bunun için illa integrale, arşivede, marşivede bu tarz şeylere gerek yok. Zaten kölesi olmuşuz. Ya. Senin en büyük şeyin para. Paran değersiz bir hale gelmiş mi? Gelmiş. Bu para bu kadar değersiz olursa sen istersen en iyi mühendisi yetiştir. Bir önemi yok. Bir önemi kalmıyor. Yani ya gideceksin onların ülkelerinde yaşayacaksın ya da sen Türkiye'de yaşamaya devam ettiğin sürece yani ya vereceğin hizmetin karşılığında almış olduğun para değersiz bir para. Değersiz bir para. Yani. Ha buradan yok efendim şunu kaldırdık, yok bu müfredatı getirdik, yok Milli Eğitim Bakanı istifa etsin. Ya Milli Eğitim Bakanı bunu nasıl getiriyor? Neye göre getiriyor? Ya ben bugün uyandım, ha, e, integrali kaldırdım, bilmem şunu kaldırdım, bunu kaldırdım. He, şu da olsa olur, bu da ya aman canım komple kaldır diyemez. E, saraydan talimat gelir, saraydan talimatı uygular, ona göre hareket eder. <laughs> Yani sen burada yani Milli Eğitim Bakanı'na istifa et derken bir nevi saraya istifa et demiş mi oluyorsun Sayın Fatih Altaylı? Allah Allah, çok ürkütücü ve korkutucu geldi bana. <laughs> Boş verin böyle şeyleri. Zaten aldığınız eğitim eğitim değil. Değil mi? E, çoluğunuz çocuğunuz da işte okuyor. Okut gitsin, bir tane diploması olur. İşsiz güçsüz gezer ortada. Yani bilmiyorum ya, bana artık Türkiye'de ne eğitim ne bu yaşayış tarzı, bunların hepsi şey geliyor ya. Böyle Bakıyorum, biz neyin peşindeyiz ya biz? Biz ne için uğraşıyoruz? Ne için mücadele ediyoruz? Önceden çocuklarını at yarışı gibi sıraya dizenler, komşusunun çocuğuyla yarıştıranlar falan, hatırlarsınız bunları. Bir sürü hepimiz çektik bu sıkıntıları. O, onun oğlu doksan almış, sen niye yetmiş aldınlar falan. Şimdi bakıyoruz. Onun oğlunun elinde diyelim ki üst düzey bir üniversite diploması var. Ben sanayide motor ustasıyım. E onun oğlundan daha fazla para kazanıyorum. Yani onun oğlu girmiş A yüz birde BİM'de şokta çalışıyor. Ben sanayideyim, dükkanım var. İşte kaporta, motor, bu tarz işlerle uğraşıyorum. Veya farklı bir daldayım. Turizmle uğraşıyorum. Ya onun için arkadaşlar bu bize şunu gösterdi. Çalın, çalın, çalın. Ne kadar çok çalarsanız o kadar çok büyürsünüz. Çalmayana mama yok. Düşündürücü. Konu niye buraya geldi lan?
Şiir yazmıyoruz ama şiir gibi yaşıyoruz.
Efendim olmazsa olmazımız Tadelle, Tadella, Tadol, Tedello. Çikolatamız. Neyse anladınız. Efendim Türkiye'de gerçekten harika çikolatalardan bir tanesiydi. Bir zamanlar ağzımızı tatlandırıyordu. Artık ağzımızı tatlandırmıyor maalesef. Tadella'ya zam gelmiş. Benzin istasyonlarında elli iki gramlık o küçük tadelleler var ya. Onlar kırk beş T L olmuş. kırk beş T L şu kadarcık bir çikolata Tadella. Tadelle, Tadelle, Tadol, zekka, mendibi. Neyse. Ee, şeyde de marketlerde de otuz iki T L olmuş. Onun bir büyüğü var. Ee, doksan gram mıydı? yetmiş beş gram mıydı? Bir de küçüğü var. Genelde büyük daha pahalı olurdu. Şimdi maşallah küçüğü almış gitmiş. otuz. E, bu elli iki gramı otuz iki liraysa altmış yetmiş lira vardır o büyüğü de. Bir çikolata. Bir çikolata yetmiş lira arkadaşlar. Markette bir çikolata yetmiş T L. Türkiye'de hadi yaşa. Hadi yaşa. Yani. Yani abi ne yapıyorsunuz ya? Ya bu rakı değil ki evde yapalım, içelim. Ya çikolata yani. Ya rahmetli babaannem önceden şey yapardı. Evde çikolata yapardı. Hasıta, hasıta derlerdi. Erzurumlar bilir. İşte pekmez, mekmez içine bir şeyler katardı. Al sana babaanne çikolatası diye. Dışarıdan yemeyeyim. İşte şey olmasın. Ee, koruyucu madde falan, bu tarz ıvır zıvır zararlı maddeler var ya. Biz sürekli bahçeden yediğimiz için pazardan bile kıvırcık mıvırcık almıyorduk. Domatesimiz, domatesimiz, her şeyimiz, sütümüz, yağımız. Şimdi ona geri döneceğiz. İşin tuhaf tarafı babaanne vefat etti. Tarifi bilen var mı bilmiyorum ama yani ona geri dönmek zorundayız abi. Bu nedir ya? Allah aşkına ya. elli iki lira lan, şu kadarcık bir çikolata elli iki liraya. Abi orası benzin istasyonu. Geçirmek serbest mi?
Benzin istasyonu istediği gibi pompalayabilir yani. Ne de olsa pompa var değil mi? E otuz iki lira az mı? otuz iki lira. Benzin istasyonunda kırk beş lira, markette otuz iki lira. Az mı otuz iki lira abi? Az mı? üç ekmek parası bir çikolata. Şu kadarcık bir çikolata, üç ekmek parası. Burun ameliyatı için doktorlara soruyorum, fiyat alıyorum. Bir ay önce elli iki bin lira, bir ay sonra olmuş yetmiş bin lira. Bir ay önce elli iki bin liraya ameliyat olan arkadaşım şimdi fiyat soruyor, yetmiş bin oldu diyorlar. Ya bir ay bir ay. Dolar yükselmedi, dolar düşüyor arkadaşlar. Bir ayda ne değişti? Ya soruyorum gerçekten, bir ayda ne değişti? Soruyorum. Her şey dahil elli iki bin lira ücret alan siz bir ay sonra ne değişti de yetmiş bin lira alıyorsunuz? Ha? Ne değişti mesela? İlginç. Bu da ayrı bir durum. Abi diyeceksin yetmiş bin liraya yer mi kalmış? Şimdi siz gidip özellere soruyorsunuzdur. Özellere de sordum. Özellerde yüz yirmi bin lira, yüz elli bin lira arası değişiyordu. Şu an iki yüz bin lira. iki yüz bin, yüz yetmiş bin o civar. İlginç. Efendim bir Mayıs'ta işi gücü olanlar dikkat etsin. bir Mayıs'ta maalesef kısmi OHAL ilan edildi. Valilikten yapılan açıklamada, ya da bu açıklamayı kim yaptı bilmiyoruz. Taksim Meydanı'na çıkan seferler durduruldu. Otobüs seferleri, metrobüs seferleri, feniküler seferleri, metro seferleri, M bir, M beş, M yedi, M dokuz, M sekiz, N dokuz, N beş, yedi A, H O, her ne zıkkımsa işte onların hepsi durdu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gece yarısı saat beş otuz itibariyle otobüs seferleri, işte feniküler, metro, metrobüs hepsini durdurmuşlar. Yani Taksim'e giden ne varsa, yani metro metrobüs derken Taksim'e giden ne varsa hepsi durmuş. Taksim tarafından, Avrupa yakasından Anadolu'ya geçişlerde bir problem yok ama Anadolu'dan Avrupa'ya geçişlerde problem var. Haberiniz olsun. Yani demedi demeyin. Hatta o Taksim Meydanı'nın etrafındaki sokaklara arabaların park edilmesi falan bunlar da yasaklanmış arkadaşlar. O taraflarda oturan arkadaşlar varsa takipçilerimiz duysunlar. Olur da arabaları çekilir, ceza meza kesilir. Ne gerek var bu ekonomide bir de devlete para kazandırmaya? Gidin uzağa bir yere park edin. Ha inşallah arabayı ertesi gün sağ salim alırsınız da. <laughs> Yani e, bu tarz olumsuz şeyleri olumlu hale çeviren ister istemez hırlı hırsız herkes vardır. Bence bu gece arabalarınızın içinde uyumanız sizin için iyi olur. En azından arabayı arabayı çalmasınlar. Lan bir far kaç para olmuş be. Audi'nin farını götürüyorlar ha. Ya bu arada neyden korkuyoruz biz? Gerçekten ne, neyden korkuyoruz biz? Biz Taksim'i kapattık. Gelip Taksim'de bağırmasınlar. E bağırmasınlar. Neyden korkuyoruz biz?
Ya dünya liderisin bak, dünya liderisin abi, dünyaya hükmediyorsun. E içeride bir Mayıs'ta millet toplanıp Taksim Meydanı'nda işçiler, emekçiler bağıracaklar, çağıracaklar, korkuyorsun. Aman ha. Durakları söktürüyorsun. Tramvayları durduruyorsun. Nostaljik tramvayı durduruyorsun. Niye? Aman ha kimse gelmesin. Kimse Taksim'e çıkmasın. Tanrımız istemiyor. bir Mayıs'ta OHAL. Oldu olacak komple OHAL ilan et bir Mayıs'ı. Vallahi bak. Hem de eski o halleri anmış oluruz. Her bir Mayıs'ta OHAL olsun. Kimse sokağa çıkamasın. Kimse işe gidemesin. Hem işçiler için, emekçiler için tatil olmuş olur. Hem de bir Mayıs'ta OHAL eski o haller neydi be, bu OHAL miydi der. Eski o halleri anarız, yad ederiz. Nasıl olur? Bence mantıklı. Sizce?
Mecid Efendi, hazır aklıma gelmişken biz köy halkı olarak önümüzdeki muhtarlık seçimlerinde reylerimizi sana vereceğiz. E, vereceğiz, vereceğiz de peki sen bize karşılığında ne vereceksin? Ha? Götümü vereceğim anasını satayım. Zırt pırt ne vereceksin, ne vereceksin?